Kimdir abi Yahudi? Kimdir Amerika? Ya sende öyle bir iman var. Kim alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınmış da yarı yolda kalmış? İzzeti başka yerde alıyor hükümetin sistemi. Bu insanlar neden gidiyor türbelerin üzerinde aracı kılıyor? Ya falan kesin hatırına ya Rab bana ver. Nauzubillah. Alemlerin Rabbi olan Allah benim isimlerimle benden isteyin. Benim isimlerimle bana yaklaşın. La ilahe illallah'ın kökü sabittir. Ama dalları gökyüzüne ulaşıyor. Allah'a yemin ediyorum bunları savunan, bunları destekleyen herhangi bir parti, senin dinin dışında kalan, senin dinin dışında kalan bütün kavramlar, bütün sistemler batıldır. Öyle bir şey yok. Biz imtihandayız. İmtihanda alemlerin Rabbi olan Allah Kur'an'da bize haber ediyor. Ben cinleri ve insanları yalnız bana ibadet etsin diye yarattım. İbadeti hak eden yalnızca Allah'tır. Allah'tan başka ibadeti hak edecek hiçbir ilah yoktur. Gökten ve yerden bize rızık veren kim? Bize kulaklar gözler veren kim? Bizi yoktan var eden kim? Yediğimiz nimetler kimindir? Hele o yüzüme bak. Vallahi bu sistem hepsi toplansa bir tane sinek yaratamazlar. Sana bir tane şeftali yapamazlar. Açıp Kur'an'ı umursadık mı? Vallahi bu toplum alemlerin Rabbi olan Allah'ı umursamıyor. Vallahi Kur'an'ı umursamıyor. Öyle mi değil mi? Amca ve navse amca. Umursuyor musunuz? Vallahi umursamış olsaydık halimiz bu değildi. Vallahi umursamış olsaydık sadece Rabbimizi yüceltecektik. Sadece Rabbimize yardım edecektik. Onun adına, Allah'ın adına, Allah'ın dinine yardım edecektik. Ve bu Muhammed Suresinin 7. ayetinde var. Her kim Allah'a, Allah'ın adına, Allah'ın dinine, Müslümanlığa yardım ederse Allah da ona yardım eder. Ayaklarını sabit kılar. Kula kul olmayın. Demokrasi dini bir batıldır. Ben kimseden korkmuyorum. Kimseden de korkmuyorum. Ben yalnızca Allah'a ibadet emrek etmekle emrolunmuşum. Bugün bu çocuklar İslam'dan, Kur'an'dan hesaba çekilecek. Çoğumuz fasıkız, çoğumuz müşrikiz, çoğumuz zalimiz. Aç Kur'an'ı oku. Rabbimiz bizi bize anlatıyor. Kim Rabbinden korkup sakınırsa Allah ona hakkı batıldan ayırt edecek bir feraset verecektir. Bu Allah'ın kullarına vaadidir. Peki biz korkuyor muyuz? Biz sakınıyor muyuz? Biz huşu içinde namaz kılıyor muyuz? Biz yürüdüğümüz zaman Rabbimizin ayetlerini aklımızda tutup onunla amel ediyor muyuz? Yok. Bizim kıblemiz olmuş dünya mali. Vallahi kıblesi dünya mali olanın varacağı yer cehennemdir. Hadi bu kadar bir midemiz var ya ama nefsimiz bizi helaka sürüyor. Vallahi şeytan boş kuruntularla bu insanı oyalıyor ve şeytanın adamlarını takip ediyorlar. Dost doğru yol bir tektir. El-Hadi olan Rabbimiz dost doğru yolu bize belirlemiş. Bak arkadaşım, şu anki sistem vallahi insanları ateşe davet ediyor. Vallahi bu toplum, açık söylüyorum, kimse kusura bakmasın. Vallahi fasıktır. Vallahi zalimdir. Niye? Kur'an'dan yüz çevirmiş. Elinizi vicdanınıza koyun ki haşa Rabbimiz bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Eşi benzeri dengi olmayandır. Şimdi bunlar Allah'tan daha mı akıllı, daha mı merhamet, daha mı adildirler, daha mı izzetli kudret sahibidirler? Peki.